Açtı.
Foxy'ce yani arkadaşlar araba simi araba bayisi kurma oyununa güncelleme geldi.
Ayarları bozuldu. Ayarlarını yaptı. Tekrar çıkaracağım arkadaşlar. Polis geldi. Cezam var benim, cezamı. Memur bey.
Arkadaşlar yeni arabalar eklenmiş.
Tekrardan aracı polis aracı bozuldu arkadaşlar.
O araçlara bakacağız bugün.
Aracı çıkaracağım.
Arkadaşlar hakkımızda hayırlısı.
Çekici şimdi bu çalışıyor herhalde. Beyefendi yavaş sürersek sevinirim. Bir test edeceğim de. Arabam çok iyi. Arkadaşlar bugün beğenmeyi unutmayın. Lambo. Dostum yavaş git bak dostum.
Bunu arkadaşlar bu arada ben yüz binlik arabayı aldım.
Bir dakika dur, ayarlardan düzeltmem lazım.
Aa, hediye paketi.
Hızı mil olarak gösteriyor. Kilometre yapalım.
Aa, buradaki hediye paketlerini alırsak biz onu o arabadan veriyormuş arkadaşlar.
Tamam.
Yeni gelen arabalarda.
Evet çekici bey, şimdi arabayı test edeceğim. Kemerinizi bağlayın. Beyefendi bakın başınıza bir şey gelmesin.
Aa, şu artık gelmiş.
<laughs> Merak etmeyin. Arkadaşlar yastık.
Saatler var bunun gelmesine, gelmiş artık.
Arkadaşlar Lamborghini bayiden aldığımız en pro'sunu aldım.
Arkadaşlar şu an bakıyorum.
En güçlüsü. Özel nitro ve turbo sistemi var arkada.
Yeni gelen arabalara.
Polis bizi kovalıyor galiba. Geçmiş olsun. Şimdi nitroyu ateşleyelim. Vay vay vay.
Aa, bu yeni gelecek.
Beyefendi yavaş gidelim.
Yani bu gelecek on üç saat sonra.
Beyefendi. Allah. Allah. Gitti sıfır araba. Daha yeni bayiden aldık. Daha poşetleri sökülmemiş. Beyefendi siz çok çılgınsınız. Ne yaptınız? Çok kötü bir şey yaptım.
Aa, bu da on yedi saat sonra geliyormuş.
Polis geliyor. Abi kaza yaptık abi.
üç milyon veya dört yüz Robux diyor.
İki saat sonra gidelim. Ne olacak şimdi?
Ay abi çok güzel ya. Arkadaşlar bu çok güzel.
Merhaba. Geçmiş olsun.
Yeni, ay, yeni arabalardan bir tanesi arkadaşlar bu.
Dostum sadece pasta dedin dostum, geçmiş olsun. Memur bey, bizim arabayı bir çekici çağırsak bir çıkartsın onu.
Bir de bu gelecek, tamam.
Dostum arabaya geçmiş olsun.
O zaman arkadaşlar
Bay bay. Araba gitti. Ne yapacağız?
hmm, yanlış yere girdim.
Allah sirenleri yak. Abi polis bizi karakola götürüyor. Arkadaşlar bize araba çıkarmaya ne getiriyor? Abi çok sağ ol ya. Harbiden. Dostum hadi dostum çekiciye denk geldi.
Arkadaşlar şöyle.
Aynen. Arkadaşlar teşekkür ederim. Polise teşekkür arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi nerede hediyeler bakalım.
Memur bey çok sağ olun.
Aa, ağaçın orada bir tanesi.
Çok sağ olun. Şimdi coşma zamanı.
Dön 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 hızlı dön.
Dostum bak çekim olmasın. Merak etme. Arkadaşlar arabamız üç yüz seksene kadar çıkıyor. Üç yüz yetmiş yedide takıldı. Çıkamamış. <laughs> üç yüz seksene çıkıyor dedi araba. Nitro ile birlikte üç yüz yetmiş kadar çok güzel bir araba.
Arkadaşlar dön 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 dön. Araba dön dön dön.
Şimdi arabanın gücüne bakacağız.
Yavaşla oğlum, yavaşla.
Kaza yapmasın tabii ki.
Yavaşla.
Arkada da takipçim var. Eymen, Muhammed Eymen. Şimdi onu kenara gidiyorum, yarış yapacağım. Ondan sonra bas. Aa daha yeni yaptım. Aa vurdu bize. Dostum, dostum bak kaza yaparız. Oha kaza yaptı. Hmm. Araba çok iyi ya. Ben bunu offroad yerine götürsem nasıl olur? Dostum sakın öyle bir şey yapma. Merak etme.
Arkadaşlar aracın frenleri biraz zor.
Arkadaşlar şöyle dönelim.
Buraya geldik. Bu araba arkadaşlar burada da başarılı değil çünkü motoru çok güçlü. Dostum geçmiş olsun. Bay bay dostum, araban gitti. Araba ben. Araba
Bu da bir tanesi galiba.
sıkı tutun. Dostum yapma.
Alalım şu hediyemizi, tamam.
Allah. Yine taklaya geldik.
Şuradan oradaki hediyeyi topladık. Şimdi arkadaşlar ortaya gitmemiz lazım.
Arkadan polis geliyor. Az önceki polis bizim peşimizde hala. Ama bize hiç karışmıyor arkadaşlar.
Oradaki ağaçlardan birisi.
Arkadaşlar şimdi Westover bölgesine doğru gidiyoruz.
Koş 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 koş.
Westover bölgesinde ee, yarışçılar varmış.
Koş.
Bizi bekliyorlar galiba. Oraya bir uğrayalım. Yarış yapacağız.
Oo, burası hediye dolu.
Sağ sinyali verdik. Araba yavaş giderken dönmüyor çünkü zıpladığında çok sert arkadaşlar.
Ama bunların sadece bir tanesini alabiliyoruz.
Abi araba çok iyi. Bu arabayı bu arada indirimde aldım arkadaşlar. Güzel bir paraya aldım yani. Ben memnunum, bu arabayı sevdim. Yarışçılar burada. Selamünaleyküm beyler. Dostum bunlar var ya çok sağlam. Bizim arabamız da kötü değil ama. Selamünaleyküm. Burada Lambo Eymen var. Camaro, Chevrolet. Başka. Burada B M W var. B M W sırayı dizili B M W M üç galiba o. beş serisi değil galiba. Herkes sırayı dizisi. Bir tane Honda Civic var.
Arkadaşlar nerede olduğunu bana söyleyebilir misiniz? Ben arkadaşlar tüm hediyeleri toplayıp geliyorum.
üç kornaya basınca.
Arkadaşlar hediyeleri başka bir bölümde bulacağım. Çünkü arkadaşlar bulmaları gerçekten çok zor. Arkadaşlar bu arada ben hediyeleri bulana kadar iki yüz bin biriktirdim. Evet arkadaşlar bu hediyelerin üç tanesini buldum. Ama altı yüz ya. Bu şu arabaları çok seviyorum ya. Çok güzel oluyorlar. Mesela iki yüz, of ben şunu alacağım arkadaşlar. Ve arkadaşlar ben üç yüz bin biriktirip bunu mu alsam ya? Evet arkadaşlar onu alayım, çok hızlı gideyim. Süper hıza basayım. Süper süper süper. yüz binlik arabadan üç yüz bin arabaya geçeceğim. üç yüz binlik. Arkadaşlar videomuz tabii ki de bu kadarlık değil. Çok iyi geçirdik arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun birazdan sonuna geleceğiz. Bir arabayı Arkadaşlar rampadan atlayalım. Bölümün sonuna gelmeden önce. üç yüz bin biriktirip arabayı test edeceğim. Sonra arkadaşlar bölümün sonuna geleceğiz. Ben tabii ki üç yüz bin biriktirirken video kısa olduğu için şey kamerayı açık bırakayım ya. Arkadaşlar bu arada Roblox'ta veya başka oyunları hileli yüklememi istiyorsanız veya Minecraft veya başka oyunu nasıl hileli indirilir diyorsanız arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlara yazarsanız ben de video şekilde yüklemesini göstereceğim. Kimse yoruma yazma. Allah ya, çok yakında gelmiştim ama. Oradan çıkmam beş saat sürüyor. Arkadaşlar bu arada şey şuradaki arkadaşlar Noel ağacı olan aslında şu, şu tarafta değilmiş. Onu arkadaşlar kendi bayisimizde kuruyormuşuz ve ben de direkt kurdum bayisimizde. Kurdum aldım. Allah. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar eğer bu yanda kaç T L çıkarsa o kadar like gelsin, ne olur. altı like. Tamam arkadaşlar altı like. Gelir mi? Arkadaşlar uçuşumuzu yaptık. Uçuşumuzu yaptıktan sonra üç yüz bin biriktirelim ve sanırım yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Yolla bakalım çılgın. Uuu. Allah Allah Allah. Çok fena bastım, çok fena bastım. Arkadaşlar bir yarış yerine gidip daha arabası. Oha. Adamda Lamborghini mi vardı?
iki milyonluk, üç milyon veya iki milyonluk Lamborghini vardı sanırım adamda. Ben öyle arabalara gelene kadar o beş yıl geçer, beş yıl, beş yıl. Arkadaşlar bu arada ben Roblox'ta eski hesabımda çok gelişmiştim. Ancak o hesabım ne yazık ki silindi. O yüzden arkadaşlar yeni bir hesap açtım Roblox'ta. Yani eski hesabımdan devam etseydim arkadaşlar üç yüz binlik arabada olacaktım şu anda. Hatta dört yüz bin, beş yüz binlik arabada falan. Arkadaşlar ben videoyu durduracağım. Şey yeni şey alınca. Arkadaşlar siz bir dakika bekleyin. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi neden daha arabası aldım diyorsunuz. Arkadaşlar buradan geçmek için daha arabasına ihtiyacım var. Ben arkadaşlar diğer şeyde bir kez uçmuştum buradan. Ve dışarı çıkmıştım. Ancak daha arabasıyla normalde getiriyor. Arkadaşlar burada önemli olan hızlı arabalara sahip olmak değil ya, daha arabasına sahip olmak. Çünkü arkadaşlar burada çoğunlukla dağ arabaları iyi. Çünkü arkadaşlar toprak var ya, bir de zorluklar tekerlekle büyük olduğu için dağ arabaları geçiyor. Şuradan bezi başlayalım. Buradan birazcık yavaş olsa da bakın ne güzel geçiyordum. Hop. Hop. Ah. Arkadaşlar mesela şuradaki rampada uçuyordu şey benim araba. Oo, topraklardan geçtik. Vay. Abimden geçtim sen. Abimin üzerinden geçtim be. Onlar da toprak ya. Uuu, işte ben orada düşmüştüm biz. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi de arabasıyla geçtim. Arkadaşlar bir de inanmıyorsanız şu arabayla deneyelim. Arkadaşlar hızlı bir de çok fena olduğu için sürmek de zor. Bakın şimdi. Of, of, of ve of. Allah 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 Allah. Arkadaşlar şu sürmekte şu an bayağı da bir zorlandım. Sürmekte bayağı da bir zorlandım. Allah. Oha. Bakın arkadaşlar ben daha arabasıyla daha hızlı geçmiştim.
Allah bakın. Gördünüz mü? Allah çarptı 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 araba. Araba hasar aldı. Arabanın önü gitti arkadaşlar. Arabanın önü gitti. Allah yine çarptı. Benim ehliyetim vardı ama yani başka arkadaşlarımıza <laughs> yazık olmasın. Neyse arkadaşlar. Yine de arabasını bir tane yapacağım. Hmm, hadi yolla bakalım çılgın. Arabasıyla nedense kaçıyor ya. Ve wow, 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 ho, ho, ho. Neden Noel Baba sesleri çıkartıyorum anlamadım. Tak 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 tak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Allah çok zaman kaybedelim burada. Ancak yine de arkadaşlar dağ arabası birazcık daha hızlı ondan. Ay daha hızlı diyorum ya, burada daha işe yarar. Bir de arkadaşlar ben daha arkadaşlar bu arkadaşlar yetmiş binlik yetmiş bin T L'ye satın aldım ben bunu. Burada iki yüz yetmiş bin T L'miz birikmiş. Çüş. Sanırım yetmiş beş bin T L'ydi bu ya, bir bakalım. yetmiş yedi bin beş yüz T L. Arkadaşlar siz de arkadaşlar bu, bu arada arkadaşlar ilk bölümdeki kodu girerseniz size iyi şeyler verecek, verecek oyun. Arkadaşlar ben de yarın arkadaşlar video çekmeden bir tane girerim kodları. Arkadaşlar yarın video çekerek gireyim mi yoksa girmeyeyim mi? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Şöyle döndür. Allah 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 bom. Düz düştük, düz düştük. Allah. Allah Allah. Benim şu yeteneğim kötü olması için olabilir mi? Arkadaşlar bir de şu bir de arkadaşlar Tofaş'la deneyeceğim. Yani Laga diye bir tane araba, Laga. Laga. Sonra bir yaga. Ve kafein yüzünden dislike yiyeceğim var. Hadi bakalım deme takalım. Arabaya bindim, yürü bakalım. Arkadaşlar bu arabadan çok hızlı değil. Kontrolü arkadaşlar daha düzenli.
Daha arabası arkadaşlar bundan daha hızlı. Bom. Uf, çarptım ya. Arkadaşlar bu arada bunun birinci, ikinci, üçüncü bölümünü izlemediyseniz izleyin. Bu dördüncü bölümü. Yani bölümde arkadaş önceki bölümde güncellemeyi hatırlamıştık. Zaten o zaman almıştım arabayı. Tofaşı değil tabii ki de. Daha arabası oldu. Dur bir dakika, havalara bak. Bak bak bak. Havalara bak. Havalara bak. Al sana hava. Ya. Var ya bu bana gıcık mı ya? Çarptık arabaya. O araba gitmiyor lan. Kardeş bir el atar mısın? Oğlum araba gitmiyor lan. Tamam onun arabası benimkinden daha iyiydi. Araba gitmiyor oğlum. <laughs> Arkadaşlar bir kez daha spamlamam lazım. Bir el at. Bir el at. Onlar kaldım.
Toprak çektin mi buraya?
Baştan olmuyor.
Toprak. Kalk buraya çek bakayım. Kalk uşağım, kalk yorgun da. Kuzey beceremez. Kalk sen daha güzel yap. Kalk kalk. O iş sen. O iş senin işin. Sen onu güzel yap.
Arkadaşlar o zaman üç yüz bin biriktirmek için hala devam edelim. iki yüz doksan dört bin biriktirdik.
Oo. Arkadaşlar. Hadi birazcık daha para, hadi hadi. Onda arkadaşlar bu kadar parası olan birisine ne denir? Angut denir. Allah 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 dur. Durmuyor arkadaşlar arkadaşlar araba durmuyor, çok güzel. Şu an arkadaşlar arabamızı bir alalım. Arkadaşlar üç yüz bin sonunda biriktirdim. Şimdi onu oyun on dokuz dakikadan fazla bir şekilde. Hadi sür. Ha tamam. Sonunda be. Ama şimdi adam çıldırıyor. Çıksana arabadan, çık çık çık. Ne oluyor? Arabası. Neyse arkadaşlar bu videomuzu beğenmişsinizdir. Şu an arkadaşlar üç yüz binlik arabayı da test edelim. Sonra videomuzun sonuna gelelim.
Arkadaşlar arabamızı bir test edelim şöyle. Bakalım arabamız ne kadar hızlı. Oo, çok fena basıyor. yüz yetmiş yedi basıyor. Ama oyun bizi yüz elliden fazla hıza sahip olduğumuz için tebrik etti. Madalya verdi bize. Hmm. O zaman arkadaşlar videomuzun buradan sonuna gelin. Bu videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.